Merhabalar. Tomu abi nasılsın?
Abi iyi akşamlar. Hazır mıyız?
Taraftarıyla da bütünleşmiş. Zaten bu iki böyle bütünleşme olduğu zaman da çok güzel şeyler de ortaya çıkıyor. Bugüne kadar da güzel bir form yakaladılar Galatasaray takımı. Biz bugünkü maça tabii biraz eksik geldik. Bayağı bir eksik geldik. Onun için de sıkıntılı bir maç oldu. İlk yarı tamam belki şey yaptık, tam adapte olamadık. Bir de taraftarın da baskısıyla Galatasaray da bize baskı kurdu. Golü de attılar. Ama ikinci yarıya başladığımızda gayet iyi şekilde değişikliklerimizi de yaptık ama her zamanki gibi bizim maalesef bu seneki en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi çok basit. Yani kolay gol yedik. Ondan dolayı tekrar 2-0 öne geçince zorlandık. Ondan sonra zaten oyuncu değişikliğinin hemen hemen hepsini yaptık elimizdeki oyuncuların. Ama dediğimiz gibi istediğimiz bir şekilde maçı bitiremedik. Yani ama <clears throat> dediğim gibi ya bizim takımımız belki biliyorsunuz, hepiniz de biliyorsunuz. Yıl 3-4. Senem benim. 3 sene üst üste biz hem Avrupa hem Türkiye Kupası hem lig üçünü bir arada götürmeye çalıştık ama kadro yetersiz olduğu zaman veyahut da böyle sakatlar olduğu zaman da büyük sıkıntılar yaşadık. Bu da bugünlerden bir tanesiydi. Bunu bekliyorduk. Bir sıkıntı yaşayacağımızı kesinlikle bekliyorduk maçta, Galatasaray maçında. Ama yine de elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Bazı arkadaşlarımızı korumak zorunda kaldık. Çünkü bir kere biz eğer ligde rahat olsaydık bu maç öyle bir bitmezdi. Yani daha değişik bir maç olurdu. Biz eğer Avrupa'ya gitmeseydik 5. 6. kesinlikle olurduk yani. Onun için de hem 3 yerde olduğumuz zaman da bazı sıkıntılar maalesef oluyor. Onlar da böyle sahaya yansıdığı zaman da istediğiniz sonuçları alamıyorsunuz yani. 3 defa üst üste Avrupa'ya giden bir Anadolu takımıyız. Bizden başka yok. Bütçe olarak çok zayıf. Belki Galatasaray'ın aldığı bir oyuncuyla bizim bütün takımı yaparsınız. Öyle bütçemiz falan da bizim öyle bir bütçemiz de yok zaten. Şimdi bir de bizim takım Avrupa'nın en yaşlı takımı. Bizim takım Türkiye'nin en yaşlı takımı. Yani şimdi 3 tane şeyi bir arada götürdüğünüz zaman mutlaka bir şeyler çıkıyor yani. Sakatlıklar çıkıyor, yorgunluklar çıkıyor, bıkkınlıklar çıkıyor. Hele hele bizim kimse bilmez yol gidiş gelişimiz öyle. Yani mesela en son Slavia Prag maçını oynadık. Eledik onları ve lider bitirdik. Yani dediğiniz gibi çok başarılıydı. Bu sene üst sene üst üste başarılıydık. Biz hiçbir sorun yok. Türkiye Kupası'nı da aldık.
Bu şeye geliyorsunuz, Sivas'a geliyorsunuz sabaha karşı 5'te 6'da. 2 gün sonra tekrar bir daha maça çıkıyoruz. Şimdi biz maç oynadık. 3 gün sonra Fenerbahçe ile oynayacağız. Bu gece döneceğiz. 2 gün sonra buraya tekrar geleceğiz. Fenerbahçe ile maç oynayacağız. Yani Avrupa yarı final maçı. Onun için ya bunlar böyle sık sık olduğu zaman oyuncuda tabii ki her türlü sakatlık falan oluyor. Öyle şey bir kadromuz da yok bizim, böyle geniş, alternatifli veyahut da çok yetenekli alacağımız oyuncular da yok. Ama dediğiniz gibi biz her yerde, ligde de her yerde de çok başarılı gittik. Bu sene biz çok büyük şanssızlık yaşadık. Hem sakatlık hem yorgunluklardan dolayı sıkıntılar yaşadık. İnşallah onu da telafi edeceğiz. Yani kalan hem yarı final maçımız hem de 2 tane lig maçımız var. Kendi sahamızda oynayacağımız maçlarımız var. Onları biz aldığımız zaman da her şeyin biteceğine inanıyorum ben. Mesela Avrupa'dayken bizle beraber kim vardı? İşte Trabzon vardı, Fenerbahçe vardı, Başakşehir vardı. Yani bunların bütçesiyle bizim bütçemizin olması mümkün değil. Yani onlar gibi bir transfer yapma şansımız yok. Biz eğer onlar gibi transfer yapsak biz oralara kadar gideriz, hatta daha fazlasına gideriz. Şimdi bakın liglere bir bakın, Avrupa'ya gitmek kolay değil. Şimdi şu anda ligde kim lider? Galatasaray lider. Galatasaray Avrupa'da yok. Fenerbahçe Avrupa gitti, şey oldu, düşüşe geçti. Başakşehir öyle, Trabzonspor öyle. Yani hepsi düşüşe geçti. Yani bizim de öyle bir düşüş yaşaması bence gayet normal. Çünkü bizde onlardan daha fazla şeyimiz yok. Yani böyle bütçe açısından olsun veyahut da oyuncu, kaliteli oyuncu alma açısından olsun. Bizim kulübümüz her oyuncuyu alamaz. Yani istediğimiz oyuncuyu alamayız biz. Paramızın yettiği oyuncuyu alıyoruz. Yani o yüzden de tabii ki bazı yerlerde sıkıntı yaşanabilir. Ama bir de şu var. Yani herkesin de bilmesi gerekiyor. Son yılların en başarılı takımı Sivasspor'dur. O bütçeye, o şeye rağmen çok güzel şeyler yapılmıştı. Bütün oyuncularından dahil hepsi. Onun için tabii ki bu böyle şey zaman zaman da yaşanacak. Eğer o üç şeyi yaşarsan, ligi, Avrupa Kupası'nı, Türkiye Kupası'nı yaşarsan böyle bazı sıkıntılar da maalesef yaşanıyor. O da maça etki ediyor yani. Yok şimdi o şey değil. O ben şöyle, yani o sezon başı bir konuşmada öyle bir şey olmuştu. Ondan sonra zaten kapandı olay. Yani şimdi ben bir kere kendim de Sivaslıyım zaten. Ben Sivas'a çok güzel şeyler de yaptım. Çalıştığım süre içinde de güzel şeylerle oldu. Tabii ki eğer ortam iyi olursa, hedef olursa tabii ki devam ederim. Ama hedef olmazsa, yani istediğim şeyler olmazsa o zaman devam etmek bence doğru bir şey olmaz yani.
Tamam, var mı sorumuz? Tamam, teşekkürler.
Hadi iyi akşamlar.